Herkese yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Kahvaltımızı yaptık. Buraları toparladım. Eşimle kızım odalarındalar her zamanki gibi. Ben şimdi greyfurt, limon ve mandalina sıktım. Portakalım kalmamış. Bunların da sonuydu inanın. Bayağı böyle birkaç gün içinde tükettim. Allah'tan bir şey çıkmazsa bugün market alışverişi yapacağım. Yine bol meyve alacağım. Şimdi eşime, kızıma ve kendime yaptım. Güzel içeceğiz. İnşallah şifa olur diyorum. Her içtiğimizi, her hazırladığımızı böyle dualarla veriyorum inanın. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilikler, güzellikler versin. Şimdi biz meyve sularımızı içelim. İlerleyen saatlerde tekrar buluşuruz diyorum. Ben şimdi mutfağa girdim arkadaşlar. Etlerimi kestim. Şöyle patatesle havuç da kestim. Büyük büyük. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah şifa niyetine böyle bol su koyacağım. Normalde benim eşim tavuk haşlamayı da et haşlamayı da çok sever. Bu piştikten sonra güzel limonlu, karabiberli, şu kapağı tek elle kapatamayacağım sanırım. Evet arkadaşlar, bakalım oldu. Altını açalım. Şimdi bu kaynasın bakalım. Evet arkadaşlar, haşlamam pişti. Bu şekilde size göstereyim. Bakın patateslerim, etim hepsi aynı kıvamda pişti. Patatesler hatta dağılıyor bile. İnşallah şifa niyetine içeceğiz üçümüz de. Buna bol limon sıkacağız. Yerken karabiber de dökeceğiz. Eşime öyle getireceğim inşallah. Biz de öyle yiyeceğiz. Allah'ım inşallah şifalar versin. Dediğim gibi kurban olduğum Allah şu an hasta olan herkese de içinde bize de şifalar versin. Şimdi bunu dinlenmeye bırakıyorum çünkü Barış'a meyve falan sıktım. Daha doğrusu portakal, limon, mandalina sıktım. Onu içti. Bize de sıktım ona sıkmışken. Bu şimdi dinlensin. Eşime vereceğim. Ondan sonra da zaten kan sulandırıcı saatimiz geliyor. İnşallah şifa olur arkadaşlar. Ben eti haşladım. Şimdi komşum aradı. Yeşim Hanım kapına bir şeyler bıraktım. Ben de kızdım. Vallahi ben kalktım yapıyorum dedim. Hayır olmaz dedi. Şöyle Yaren çok sevdiği için bol sarımsaklı erişte yapmış. Allah bin kere razı olsun. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten beni mahcup etti. Bir de bu şekilde Balıkesirliler Balıkesir'in tarhanasıymış arkadaşlar. Ben daha önce hiç içmedim, bilmiyorum, bizimkinden farklıymış. Sıcacık şu an kavanoz. Buradan da tekrar beni izliyor. Teşekkür ediyorum. Allah keselerine bin bir bereket versin. Kurban olduğum Allah onları hastalıklardan korusun inşallah diyorum. Şimdi daha zaten haşlamayı Barış yemedi. Bunlar birazcık dursun. Yarına hemen mantıdan vereceğim. Ondan sonra çorba soğursa tekrar akşam ısıtır yeriz diyorum. Ellerine kollarına sağlık. İnşallah şifa olur bize de. Allah razı olsun.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Havayı görüyorsunuz, çok güzel. Ben de günler sonra balkonuma geldim. Burada birazcık oturayım istedim. Çünkü çorbam pişiyor. Vallahi videom biraz karışık bir video oluyor birkaç gündür. Neden? Mesela çorbayı yapıyorum, onu çekiyorum. Sonra kendimde böyle çekecek gücü bulamıyorum, bırakıyorum. Ertesi gün veya 2 gün sonra devam ediyorum. Sizler mesela bugün eti haşladım, haşlama yaptım. Onu seyredeceksiniz ama ben bugün başka bir şeyler yaptım. Öyle yani, bu şekilde idare ediyorum. Merak eden arkadaşlarım var her zamanki gibi. Allah hepinizden razı olsun. Yani sizlere ne kadar teşekkür etsem zaten az, hakkınızı ödeyemem. Bugün karantinada 8. günümüz ama benim karantinam uzadı arkadaşlar. Normalde ayın birini de tamamladıktan sonra ikisinde Barış'la beraber karantinam bitecekti ama uzadı. Neden uzadı? Dediğim gibi böyle videolar karıştığı için açıklayamadım. Bir de gerçekten kötüydüm yani, hiç telefonu elime alamadım. Ne günüydü? Size vlog attığım günün akşamıydı. Biz o gün test vermiştik. Kızım da ben de bayağı bir halsizlik, ateşimiz vardı. Benim sırt ağrılarım falan oldu. Gece böyle titreme, üşüme falan oldu. Birkaç gündür var zaten bende o. Bilmiyorum, herkes de yazıyor, herkes de arayanlar da söylüyor. Ben sanırım grip olarak geçiriyorum ki inşallah öyledir. Neyse, test sonuçlarımız geldi. Benim negatif çıktı, Yaren'in pozitif çıktı, aradılar. Yani beni kendi yerinize koyun, o an yıkıldım. Eşim de aynı şekilde, ben de. Birkaç saat inanın kendimize gelemedik. Sonra dedim şükret Yeşim. Sonuçta grip gibi atlatacak, hafif geçecek ki öyle oluyor. İnşallah da devamı da öyle gelecek. O yüzden arkadaşlar beni aradılar. Tekrar karantina süremi uzattılar. Benim için hiç problem değil. Şöyle demin Barış'a da söylüyorum. Böyle dışarı bakıyorum. İnsanlar geziyorlar, tozuyorlar. Yani şu kadarcık böyle içim gitmiyor. Çünkü neden? Evde 2 tane hasta var. Onlar iyi olsun yeter ki her şey eskisi gibi olsun. Hiç dışarı çıkmak böyle. Ben biliyorsunuz market hastasıyım. Hiçbiri gözümde yok, yemin ediyorum size. Yani bir 7-8 gün mü? Bir 6-7 gün daha evdeyim. Hiç hiç problem değil. Dün ablam beni güldürüyor. Yeşo diyor inşallah diyor bir daha test yapıp da diyor bu sefer sende pozitif çıkıp da diyor bir 10 gün daha kalmazsın inşallah diyor. Allah o duruma koymasın. Kurban olduğum Allah elden ayaktan düşürmesin. Ha, kötü mü geçti? Evet, kötü geçti. Bedenen yorgunluk var, kafa yorgun, kafa dolu, ister istemez panik oluyorsunuz. Ay nasıl olacak, ay iyileşecekler mi falan derken çok şükür 8 günü bitirdik. Bizim ilaçlarımız bitti. Eşimin de benim de sadece kan sulandırıcı içiyoruz. Onun haricinde işte ıhlamurlar, kekik çayları, her şeye devam ediyoruz. Kemik suları kaynatıyorum, onlardan çorba yapıyorum. Hepsini size çekemediklerim de oluyor.
Şimdi az sonra tekrar ıhlamur içeceğiz. Bana kefir yazan arkadaşlar vardı. Kefir aldırdım, onu içiyoruz. Yaren'e iyi ki ilaç kullanmamışsın diyen arkadaşlar var. Evet, kullanmadım. Sağlık ocağı doktorum zaten Allah razı olsun her gün arıyor. Takıldığım böyle aklımda kalan şeyleri ona soruyorum. Yurt dışındaki arkadaşlarım çok şaşırıyorlar. Orada ilaç vermiyorlarmış. Valla burada ciğerlere tutulmasın diye veriyorlar. Söylüyoruz da zaten. He, ama şöyle bir durum var. O ilacı illa kullanacaksınız da demiyorlar. Size bırakıyorlar arkadaşlar. Hani kullanırsanız iyi olur diyorlar. Ama zorunluluk yok tabii ki. Şükürler olsun ilaç bitti. Barış'ın böyle baş dönmeleri, ufak tefek şeyleri tabii ki de var. Daha halsizliği çok fazla var. Ama yavaş yavaş kendine gelecek. Ağrıları var. Bakalım ayın ikisinde onun aslında gidip böyle baştan aşağı bir tomografi çektirmesi gerekiyor. Çünkü o boşluğundaki ağrı falan devam ediyor. Ama biliyorsunuz 4 gün sokağa çıkma yasağı var. Artık büyük bir olasılıkla ayın 4'ünde gider. Eşimin karantinası bitecek söylediğim gibi. Öyle daha iyi olacağız inşallah. Ama yine de şükrediyorum. Bugünlerimize şükrolsun. En azından evde atlatılıyor. Hastaneye gitmedik. Bu bile inanın o kadar büyük bir şükür sebebi ki. Ama inanın 3-4 gün çok çok kötü geçti yani. Yaşayanlar beni zaten anlıyorlar. Bana Instagram'dan yazan arkadaşlarım var. İşte seni çok iyi anlıyoruz. Biz de aynılarını yaşadık. İnsan psikolojik olarak çok çöküyor falan diyen arkadaşlarım var. Gerçekten öyle oluyormuş ama elhamdülillah şükürler olsun her halimize, bunlar da geçecek Allah'ın izniyle. Allah ne yazdıysa onu yaşıyoruz. Kurban olduğum Allah beterlerinden saklasın. Hep söylediğim gibi aynı bizimle birlikte şu an karantinada olan, bu hastalıkla cebelleşen, hastanede, evde bir sürü insan var. Allah herkese içinde bize de şifalar versin diyorum. Böyle halsizliğim oluyor ama bunlar normal arkadaşlar. Böyle kısa bir açıklama yapmak istedim. Böyle bizi merakta bırakma Yeşo'cum diyen arkadaşlarım var. Hepinizi çok özledim. İnşallah böyle kendimi iyi hissettiğim zaman zaten video atıyorum biliyorsunuz. Böyle kızım da iyi, eşim de biraz biraz iyi. O yüzden moralim de biraz düzelmeye başladı. İnşallah bundan sonra böyle beraber oluruz sizlerle. Gerçekten sizler beni özlediniz. Ben de sizleri özledim. İyi ki varsınız. Mesajlarınıza geç cevap veriyorum ama hepsine dönmeye çalışıyorum. Vaktim oldukça, bol bol vaktim var artık. Temizlik falan hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Sadece bir kere ev süpürüp sildim inanın. Çünkü o dermanım yok. Enerjimi ona harcamak istemiyorum. Eşime, işte kızıma elimden geldiğince böyle güzel vitaminli şeyler yapmaya çalışıyorum. Onlara ne yapsam aynı şekilde ben de yiyorum ayakta durabilmek için. Öyle daha iyi olacağız inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi şöyle size dışarıyı göstereyim. Çok güzel bir hava var. İnşallah camların pisliği görünmüyordur. Her taraf her tarafta. Dün akşam Safiye'yi izledim. Bana böyle büyük bir keyif verdi yani. Bu moralsizlik de o kadar iyi geldi, anlatamam sizlere. Aynı Safiye modundayım. Her yer leş gibi. Ama sağlık olsun ya, yaparız. Yeter ki can sağlığı olsun. Öyle tekrar görüşürüz diyorum.
Bu arada komşularımdan da Allah bin kere razı olsun. Arayanlar, soranlar, yemek getirenler, her gün arayıp da bir şeye ihtiyacın var mı diyenler. Gerçekten Allah hepsinden razı olsun diyorum. Öyle bakalım, tekrar görüşürüz inşallah. Bizim lojmanın çocukları havayı güzel bulunca böyle dışarılara çıkmışlar. Burası güzel oluyor. Ben de size şöyle dışarıyı göstereyim. Hava çok güzel ama tabii sevinemiyoruz. Aslında bu zamanlarda kar yağması gerekiyor ama vallahi bilmiyorum. Kar yağmıyor, yağmur yağmıyor, hastalık çok. Allah sonumuzu hayretsin inşallah. Ambulans geçiyor. Öyle burası bana biraz iyi geldi bugün. Gerçekten 7-8 gündür hiç balkonda oturma gibi bir şeyim olmadı. Sadece ne yapıyorum? Bazen burada oturuyorum. Bu arada arkadaşlarımın getirdiği tabakları falan yıkayıp buraya bırakıyorum. Maskemi takıyorum Barış'la beraber öyle camdan cama bazen sohbet ediyoruz. Eşime de iyi geliyor, bana da iyi geliyor. Öyle bunlar da geçecek arkadaşlar Allah'ın izniyle. Egemen'in sesi geliyor. Öyle bakalım. Az önce de söylemiştim sizlere, günler sonra balkonda oturuyorum. İnanın burada bile hiç oturmadım. Şöyle bir tane tatlı canım istedi. Kurabiye koydum. Daha doğrusu bisküvi. Limonlu ıhlamur aldım. Aynı şekilde eşime verdim. Yaren'e veremedim. Yaren birazcık uyumak istedi. Ona uyandıktan sonra vereceğim. Ondan sonra da akşam yemeğimizi hazırlarım. Böyle bu güzel manzaramı özlemişim. Burada biraz ıhlamurumu sıcak sıcak içeyim. Tekrar sizlerle görüşürüz inşallah. Evet, bugün de Allah bin kere razı olsun. Üst kattaki komşum Sevgi abla böyle yayla çorbası getirdi, sütlaç getirdi. Gerçekten hepsinin ellerine kollarına sağlık. Dün çekmeyi unutmuştum. Karşı komşum gözleme yapmıştı. Çok güzel irmik helvası yapmıştı. Ellerine kollarına sağlık. Ondan önce alt lojmandaki arkadaşım içli köfte getirmişti. Oldum. Allah evlerine sağlık versin, bin bir bereket versin diyorum. Evet arkadaşlar, en son ne zaman çekim yaptım inanın hatırlamıyorum yani bugün içinde. Ama aradan bayağı bir zaman geçti. Ben tam meyve tabağı hazırlamak için mutfağa girdim. Kapım çaldı. Karşı komşum Allah razı olsun böyle çok güzel bir meyve tabağı getirmiş. Keselerine bin bereket inşallah. Ben de burada ayva, muz, elma kestim. Nar böyle ayıkladım. Komşum portakal getirince bir daha portakal kesmedim. Mandalina da istemediler. Şimdi ne yapacağız? Bunları güzel afiyetle yiyeceğiz. Birazdan kapanışta da buluşuruz diyorum. Bizlere afiyet şifa olsun inşallah.
Meyveyi yedik arkadaşlar. Biraz fazla geldi. Kalanları ben böyle tabağa koyup üzerine streç geçiriyorum. Atmıyorum, ziyan olmuyor. Üstünü böyle örttükten sonra kabuklanmıyor da. Narları falan yedik ama diğerleri kaldı biraz maalesef. Evet arkadaşlar, bulaşık makinesini çalıştırdım. Buradan kapanışımı yapayım istedim. 2020 yılının son videosu olacak bu. İnşallah 2021 yılında mutlu, sağlıklı, güzel videolar çekmek Allah nasip eder diyorum. 2020 birçoğumuza gerçekten üzüntü, acı, keder, hastalık verdi. Ama yeni gelecek olan 2021 yılının hepimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kurban olduğum Allah inşallah giden yılı gelen yılda aratmaz diyorum. Ben sayfamın bütün güzel dostlarına şimdiden mutlu, sağlıklı, güzel bir yıl diliyorum. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun diyorum. İnşallah bütün güzellikleriyle gelir hepimiz için. Bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın inşallah görüşmek üzere diyorum. Kendimi iyi hissediyorum. İnşallah böyle devam ederse video gelecek arkadaşlar. Kızım da iyi, eşim de iyi. Hamdolsun Allah'ıma. Allah'ım şu an bu hastalıkla mücadele eden herkese şifalar versin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse yarın inşallah tekrar güzel haberlerle buluşmak üzere diyorum. Her birinize her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan bütün dostlarıma kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için hepinize de Allah razı olsun diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.